Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimine ganimin. İlahi ya Rabbi, bu mübarek cuma saatinde Mescid-i Nebevi'nin, Beytullah'ın şubesi olan bu caminin kubbesi altında ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Yalvarıyoruz, yakarıyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, aylardan beri, yıllardan beri Kudüs'te, Filistin'de, Mescid-i Aksa'da yurdunu, yuvasını, evini, barkını korumak için mücadele eden Müslüman kardeşlerimiz var. Onlara yardım eyle ya Rabbi. Zalimlere karşı yardım eyle ya Rabbi. Vermiş oldukları mücadelede kendilerine zaferler nasip eyle ya Rabbi. Zalim işgalcileri kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslüman kardeşlerimizi göklerdeki meleklerinle teyit eyle ya Rabbi. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. İslam dünyasında 2 milyar civarındaki Müslümanları birlik beraberlik içerisinde zalimlere karşı mazlumların yanında yer almalarını nasip eyle ya Rabbi. Gazze'de, Filistin'de yapılan bu zulmün durmasında müminlerin, Müslümanların birlik beraberlik içerisinde çalışmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, zalimleri zalimlere musallat eyle ya Rabbi. Onları birbirlerine düşür ya Rabbi. Müslümanlar için kurmuş oldukları ve özellikle devletimiz, milletimiz için kurmuş oldukları her türlü hile, desise ve tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, vatanımız için, bayrağımız için, ezanımız, namusumuz, yurdumuz için çalışan kahraman ordumuzu, güvenlik güçlerimizi sınırlarımızın içinde ya da ötesinde teröristlerle mücadele eden şanlı ordumuzu karada, havada, denizde, her yerde ve her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, peygamber ocağı olarak bildiğimiz şanlı ordumuzda askerlerimiz mücadele ederken şehit oluyorlar. Tüm şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Gazi olan askerlerimize, Mehmetçiğimize, polisimize, askerimize, güvenlik güçlerimize hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Yaralı olanlara şifalar nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen şuradaki mümin kullarını umduklarına nail eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Sıkıntıda, borçta olan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا buyuruyorsun. Hepiniz toptan Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, tefrikaya, fitneye düşmeyin buyuruyorsun. Bu ayeti kerimenin sırrına göre amel etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.